Bir şey söyleyeyim, sen az- bir ara müsait bir zamana yaş.
Başta benim ve çocuklarım olmak üzere sadakatimiz çok yüksek. Hiçbir zaman ölümden kaçamayız. Her canlı ve mahlukat bir marifet ve yarar eşliğinde yaratılmıştır. Hepimizin bu hayatta bir yetkinliği var. Biz ölüme karşı değiliz fakat ölüm şekline, gidişine karşıyız. Evet, sizler biliyorsunuz Ata dedesinin yanında. Dedesi seksen dokuz yaşında, Ata on dokuz yaş, üç ay on bir günlük gitti. Aradaki yetmiş yıl. İki tane. Bu yetmiş yılı hesabını kimlerden nasıl soracağımızı bilemiyoruz da e, mücadele ediyoruz bu anlamda. Ölmeyi çok diledik ama ölmeyi istemekle insan ölmüyor. Evet, kısa şekli var fakat görmeden ölmeyeceğim. Görmeden gitmek yok. Bu ülke düzlüğe çıkacak. Bu ülke eskisi gibi yine çocukları sadece köylerde değil, sokaklarda, şehirlerde, sokaklarda top oynayacaklar yine. Saklambaç oynayacaklar. Bir pedofili gelip de onları kaçıracak diye korkusu olmadan. Bu ülke, bu Türkiye bunu hak ediyor. Hepimiz bunun için buradayız. Bu yüzden mücadele ediyoruz. Ya Fatoş'um geldiğin için yani hepinize çok teşekkür ederim. Ben e, Fatma Karay, Fatoş'um ta Yüksekova'dan çıktı geldi buraya. Ama için anma için e, ona ayrıca teşekkür ediyorum.
Selam, e, biliyorsunuz yirmi dört Ocak'ta e, on dört yaşında Ahmet'imi kaybettim ben de. E, söyleyecek bir şey yok aslında, e, acı devam ediyor ama hep e, mücadele de devam ediyor. Etmek zorunda zaten. Tek bir şey söyleyeceğim. E, ben şu açıdan e, huzurluyum. Eminim Ahmet Atay'la beraber cennet. Abi kardeş oldular onlar. Sizi seviyorum, bu kadar.
Düşünün ki atanın katili canavarca hisle adam öldürmek suçundan o cani yirmi dört yıl hapis cezası aldı. Daha cezaevi kapısının içerisinden adımını atmadan üçte biri gitti, kuş oldu. sekiz yıl. Mevcut yasalarımıza göre böyle. Yetmedi.
Kapalı cezaevine giriyor belli bir süre, belli bir süre sonraki yarısından sonra cez- kapalı cezaevinden çıkıp açık cezaevine geçiş ve açık cezaevine geçtiği anda bütün hakların sahibi. Mahkumların hakları. Yani telefonla görüşme hakkı. Yani yüz yüze görüşme hakkı. Yani yasal izin hakkı, çarşı izni gibi, evci izni gibi, memleket izni gibi bulunduğu cezaevinden çıkıp memleketine gitme hakkı. Daha durum bitmedi. Ardından infaz yasasının devamında denetimli serbestlik yasası gereği de son yıllarında cezaevinde de kalmıyor. Dışarıda, aramızda, yani sekiz on yıl sonra yirmi dört yıl ceza almış kişi sekiz on yıl sonra hop aramızda. Yani katiller tekrar aramızda. Yeniden suç işlemeye, eksik bir şeyler bıraktıysa eğer onları tamamlamaya, kariyerinde kusuru varsa kendince onu bitirmeye. O yüzden dedik ki ve hep söylemeye de devam edeceğiz. Yüksek sesle haykırmaya da devam edeceğiz. Bu mevcut ceza infaz yasaları ve denetimli serbestlik yasası suçlular lehine değil, mağdurlar lehine, yani bizim gibi vatan evlatlarının lehine, suçu kariyer yapmış kişilerin lehine değil, değiştirilsin.